Hepinize yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Build a Boat Racer oynayacağız. üç ay aradan sonra. üç ay video bile çekmedim. Yani çekemedim daha doğrusu. Derslerime odaklanmam gerekti. Çok çok özür diliyorum. Sizle bugün bunun telafisi olarak Hırsız Polis oynayacağız. Videomuza geçelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben polis olacağım. Yanımdaki arkadaşım Emir Pro ise hırsız olacak. Emir Pro'yu tanıtmayı unutmuşum. Emir Pro benim arkadaşımdır kendisi. Neredeyse o da bir aydır birkaç haftadır bu anı bekliyor video çekmemi. O yüzden bir like atarsınız sevinirim Emir Pro'ya Pro için. Like atsınlar mı diye soralım. Like at. Like atsınlar mı dedim. Ya bu Rob telefon düzeltmelerinden bıktım. Yine klasik bir düzeltme. Şike atsınlar mı? <laughs> Şike mi lan? Ya bu telefonun <laughs> ay düzeltmesini. Neyse. Şimdilik oyunumuza başlıyoruz. Kılıcımızı, silahımızı çekelim. Bir sansür olmasa doğru düzgün. Al bak, ben de seni vurdum. Bak. Şimdi oyunumuzu bir yeniden yükleyeceğiz. Bütün iksirler şeyler berbat oldu çünkü bu map. Çok oyalamak istemem. Oyuna geçelim yavaştan. Şimdilik ben polis olacağım. Burada polis arabalarım falan var. Ben bunun şeyinin görünmezliğini unutmuşum. Bir dakika. Aynen bu şekilde bunların görünmezliğini yüzde elli yapıyorum. Bir normal camın görünmezliği bu. Evet, abone de olsunlar demiş Emir Pro kardeşimiz. Siz de onu kırmayın, abone de olun. Hadi o zaman oyuna geçelim.
Her şeyin ankorunu kapatırsam videoya geçeceğiz. Buradan geliyorum. Her şeyin çapasını kapatıyorum. İngilizce'de ankor diye geçiyor. Şimdilik bu arabayla bankaya çarpmaya çalışacak Emir Pro. Çarparsa duvar yıkılıyor bu şekilde. Hadi para çantasını alacak. Bombayı atmaması lazım oraya. Hadi savunmam lazım. Attı bombayı. Bombayı attı, bombayı attı, bombayı attı. Bir dakika, bir dakika. Vur. Vurulmuyor. Duvardan ge- geçemiyorum. Ha geçtim. Hadi vur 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 vur. Vur Allah'ım vur. Allah ne verdiyse. Uf, ilk round bizim arkadaşlar. Bu sefer ben hırsız olacağım. Hırsız benim bu sefer. Hırsız benim. Bu sefer size nasıl hırsız olunmaz onu göstereceğim. İyi oynayabileceğim mi şimdi bilmiyorum. Yani Emir Pro da keskin nişancı gibi direkt pat diye vuruyor. Helal olsun ona da. Buradan helallerimi sunuyorum. Oyundan çıkmış, yeniden girmiş. İnternet Uranüs'ten çektiği için. Yani böyle internetin ta neyse boş verin. Map'i yeniden oluşturuyoruz. Daha bir sürü şeyi tanıtacağım bu videoda. İlk round benim. Bu sefer ben hırsız olacağım. Açarsam şurayı bir. Emir Pro'muz buradaymış. Buradan join olalım takıma. Şimdilik ikinci rounda geçiyoruz. Hırsız benim. Hırsız benim bu sefer. Hırsız benim. Oyna. Ağlama ağlama oyna. Ya şunu aklımdan çıkaramıyorum. Şeyin Aykut Elmas'ı şeyi. Aykut Elmas abimize de selamlar olsun buradan. Ağlama ağlama oyna. Ağlama ağlama oyna. Hepinize yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Build a Boat Racer oynayacağız. üç ay aradan sonra. üç ay video bile çekmedim. Yani çekemedim daha doğrusu. Derslerime odaklanmam gerekti. Çok çok özür diliyorum. Sizle bugün bunun telafisi olarak Hırsız Polis oynayacağız. Videomuza geçelim.